Selam BurcManya'nın değerli takipçileri, umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Saatim on yedi elli beşi gösteriyor ve ben bu kaydı yaptığımda şu anda takvimler on dokuz Ağustos iki bin yirmi üç Cumartesi. Ee, bugün yirmi Ağustos iki bin yirmi üç günlük burç yorumundan bahsedeceğim sizlere bu videomda. on iki burç için ayrı ayrı değerlendirmelerde bulunacağız. Acaba hangi burç bugünü nasıl geçirecek, hepsini teker teker anlatacağım sizlere. Ee, eğer kanalımıza aboneyseniz bu videoyla ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Ayarlardan bildiriminiz aktifse, bildiriminiz açıksa. Eğer abone değilseniz siz de abone olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Ama sizin de bildirimleri almak için yine ayarlardan aktif hale getirmeniz gerekiyor. Sıcak bir hafta sonu, meteorolojiden aldığım bilgilere göre, e, bu bir hafta yine önümüzdeki bir haftalık bilgileri paylaşıyorlar. Yine mevsim normallerinin üzerinde. Valla Mersin'de biz bugün yine, e, kırk üç dereceyi gördük. kırk dördü görmedim ama kırk üçü gördüm. Yani sıcak, gerçekten çok sıcak. Artık daha sıcak olmasın ne olur. Ağustos ayı bitiyor çünkü. Yeter artık, yandık, kavrulduk. <laughs> Şimdi isterseniz lafı daha fazla uzatmadan on iki burç için anlatmaya başlayalım. Bu arada bana farklı sorular geliyor. E, farklı konularla ilgili videolar hazırlamamı isteyen arkadaşlarımız var. Tahminlerde bulunmamı istiyorlar. E, deprem konusunda. E, farklı sıcaklarla ilgili bile tahminlerde bulunmamı isteyen, e, takipçilerim var. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda belki yaparız bilmiyorum ama, e, benim tercihim bu gibi konularda tahminlerden ziyade, e, deneyimli isimleri alıp onlara yorum yaptırmak, onlara, e, bilgilerini bizlerle paylaşmasını rica etmek. Dolayısıyla, e, topluluk kısmında bu konuyla ilgili bir anket zaten oluşturmuştum. E, bayağı da bir zaman oldu anketi oluşturalı. Katılmıyorsunuz. Anketimize katılırsanız eğer sizlerin de düşüncelerini bu konuda almış olurum. E, bence benim yaptığım tahminlerden daha doğru bilgiler olacaktır o kişilerin verdiği bilgiler. Topluluk kısmında anket orada oylayabilirsiniz. Şimdi hemen Koç burcuyla başlayalım. yirmi Ağustos iki bin yirmi üç günlük burç yorumu acaba Koç burcu için neler söylüyor? Sevgili koçlar, bir saniye. Evet. Sevgili koçlar, stres göz ardı edilmemeli. Sizin için stresli bir gün olabilir. Sigara ve alkol kadar ciddi bir e, salgına dönüşüyor olabilir. Dolayısıyla e, Bu zararlı alışkanlıklarınızdan vazgeçin. Olabildiğince en aza indirgemeye çalışın. Maaşınızı uzun zamandır alamadıysanız ya da patronunuz e, söz verdiği tarihte yatırmadıysa, yatıramadıysa ya da e, para meselelerine kafa yorabilmeniz söz konusu bugün. Herhangi bir arkadaşınızdan borç isteyebilirsiniz. Maaşımı almadım, alınca geri vereceğim şeklinde olabilir. İnsanlık hali bu arada. Ev işleri ve bekleyen işleri bitirmek için uygun bir gün olacak. Bugün pazar biliyorsunuz. Dolayısıyla e, temizlik de yapabilirsiniz. Sabah saatlerinde zaten evden dışarı çıkmayın. E, ben sizin yerinizde olsam öyle yaparım. Ben öyle yapıyorum. <laughs> Tüm evrenin coşkusu aşık olan e, partnerinizle aranızda olacak. Eğer bir partneriniz varsa ve ona coşkunsan, e, ona aşıksanız coşkulu bir gün geçirebilirsiniz. Şanslı olan siz olacaksınız. Bugün kayınvalidenizden alacağınız kötü haberler dolayısıyla üzülebilirsiniz. Eğer evliyseniz ya da nişanlıysanız sonuç olarak sadece düşünerek çok fazla zaman e, harcayabileceğiniz bir gündesiniz. Partneriniz tarafından yönlendirilebilirsiniz ve bu evliliğinizi bozmanıza bile neden olabilir. Bugün uzmanlaştığınız sporu yapmalısınız sevgili Koç burçları. Sağlığınızı iyileştirmek için akan bir nehre e, saf bir madeni para atmanız ya da fırlatmanız öneriliyor. E, günün önerisi olarak size bu verildi. Sağlığınızı iyileştirmek adına deneyebilirsiniz eğer çevrenizde varsa. Sevgili Boğa burçlarıyla devam edeceğim. Boğalar yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü Ee, sağlığınızı ve görünüşünüzü iyileştirecek şeyler yapmak için bol bol zamanınız olacak deniyor. Paranızı e, bahis ya da şans oyunlarına harcıyorsanız bugün büyük olasılıkla kayıplar yaşamanız muhtemel. Tabii ligler başladı. E, iddia falan da oynuyor olabilirsiniz. İddia yanlış hatırlamıyorsam, aklımda yanlış kalmadıysam e, ya yirmi lira ya otuz lira değil mi? En düşük tutar. Valla e, kendinizi kaptırmayın. Gerçekten ciddi anlamda paralar gidiyor. Bir dönem ben de oynuyordum. <laughs> Herkes de şaşırırdı. Hatta at yarışı falan da oynardım ben. Hala da oynarım zaman zaman. Ee, ama siz şans oyunlarına kendinizi fazla kaptırmayın. Şimdi şöyle yorumlar da gelirmiş. Bize iddia ya da at yarışı ile ilgili tahminler de yapar mısın? Yok, yapmam. <laughs> Yapmam yani. Devam ediyoruz. Ee, bahis oynamaktan uzak durmanız tavsiye ediliyor size sevgili boğa burçları. Sorunlarınız ciddi olacak ama çevrenizdeki insanlar çektiğiniz acıyı fark etmeyecekler bile. Maalesef böyle insanlar. Ee, biz onların her şeylerine koşarız ama onlar bizim hiçbir şeyimizi fark etmezler. Kötü bir şey.
Aslında onlar gibi hissettirmek lazım belki. Muhtemelen bugün e, insanları ilgilendirmediğini, yani kendilerini ilgilendirmediğini düşünüyor da olabilirler. Sizin çektiğiniz, e, yaşadığınız sorunların, çektiğiniz acıların. Mutluluk için yeni bir ilişkiyi dört gözle bekleyin. Ee, yeni bir ilişkiye başlayabileceksiniz. Benim size tavsiyem on beş Eylül'den sonra ve mutlu olacaksınız. İhtiyacı olanlara yardım etme beceriniz size saygı e, getirecek. Yani insanların saygısını kazanacaksınız. Evlilik hayatınız açısından işler gerçekten harika görünüyor sevgili boğa burçları. Ailevi çatışmalar sizi endişelendirse de bugün evde zaman geçireceksiniz. Finansal beklentilerinizi arttırmak için gümüş bileklik takabilirsiniz. Burcunuzun size bugünkü önerisi bu yönde sevgili boğa burçları. Evet, devam ediyoruz İkizler Burcu'yla. Burada sesim kötü gelmiyordur umarım. <laughs> Bana ya klima bana hiç yaramıyor arkadaşlar. Bu sıcakta da klimasız durulmuyor. Dolayısıyla sesim üzerinde çok olumsuz etkisi var klimanın. İkizler Burcu'yla devam ediyoruz. yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü. Arkanıza yaslanıp rahatlamanız ve hobilerinizle ve yapmaktan en çok keyif aldığınız şeylerle ilgilenmeniz gereken bir gündesiniz sevgili İkizler Burçları. İşinizi güçlendirmek için bir yakınınızın finansal olarak yardımcı olabileceği bazı önemli kararlar alabilirsiniz. Arkadaşlarınız ve aile üyeleriniz size cesaret verecek. Bugün gökyüzü daha parlak görünecek sizin için. Çiçekler daha renkli görünecek. Etrafınızdaki her şey parlayacak. Çünkü aşıksınız İkizler Burcu. Müjdemi isterim. Ee, eğer meşgulseniz, yoğunsanız uzun bir süre sonra nihayet biraz yalnız vakit geçirebileceksiniz. Ancak bir ev işi yine de zamanınızın çoğunu alabilir. Partnerinizle birlikte, eşinizle ya da birlikte olmak, e, aranızdaki duygusal bağı hissedebildiğiniz şekilde bu birlikteliği yaşamak sizin için en iyisi olacak. Eşiniz veya arkadaşlarınızla çevrim içi online film izleyebilir ve bu deneyimi arttırabilirsiniz. Günlük diyetinize kakule dahil ederseniz sağlığınıza iyi gelmesini sağlayabilirsiniz sevgili İkizler Burçları. Yengeç burçlarıyla devam edeceğim. Acaba yengeçler neler yaşayacaklar? yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü. Günlük burç yorumunuz şu şekilde. Duygularınızı kontrol etmeniz ve korkunuzdan olabildiğince erken kurtulmanız gerekiyor sevgili yengeç burçları. Çünkü sağlığınızı anında etkileme ve sağlığınızın e, keyfini çıkarma yolunda bir engel olasılığı oldukça yüksek. Yani Evet, duygularımızı, ben de Yengeç burcu olduğum için bu aralar böyle biraz sanki e, takılıyoruz bazı şeylere. Takılınca stres yapıyoruz. Stres yapınca da böyle aft gibi sıkıntılar yaşayabiliyoruz ya da işte e, sivilceydi, saç dökülmesiydi, bu gibi sorunlar strese bağlı olarak gelişebiliyor. Şimdi e, yanlış anlamayın da, kusura bakmayın da hani e, ağzında aft çıkan, hani stresin ilk belirtilerinden biri ya, ağzında aft çıkan kişinin sonra vücudunun başka yerlerinde de başka şeyler çıkabilir. Allah korusun. Dolayısıyla lütfen e, siz stres yapıyorsunuz, takılıyorsunuz. Kendi adıma da konuşuyorum. Kimsenin umurunda değil. Dolayısıyla yapmamak lazım. E, kardeşleriniz sizden maddi yardım isteyebilirler. Ancak onlara yardım etmek maddi yükünüzü arttırabilir sevgili yengeç burçları. Bu sıcaklarda da insanın böyle e, canı sıkılıyor, böyle takılıyor zaten. Hani sanki böyle takılacak, çatacak bir şeyler, bir yerler arıyormuş gibi de bir halimiz var aslında. E, maddi durumunuz yakında düzelecek. Hayatınızda en önemli olan insanlara anlatmakta zorlanacaksınız. E, hayatınızdaki önemli şeyleri insanlarla paylaşmakta zorlanabilirsiniz. Aşk hayatınız bugün gerçekten çok güzel gelişecek. Beklenmedik kaynaklardan önemli davetler alabilirsiniz. Sevgili yengeç burçları, ilişkinizden vazgeçmek gibi hissetmenize neden olacak bir dizi tartışma yaşayacaksınız. E, retro dönemlerinde vazgeçerseniz eğer sonra pişmanlık duyabilir ve geri dönüş yaşayabilirsiniz. Bu kadar kolay teslim olmayın. E, aşktan daha büyük başka bir duygu yoktur. Unutmayın. Aile mutluluğunu kazanmak için yanınızda kare bir gümüş parçası bulundurun veya boynunuza takın sevgili yengeç burçları. Kare. <clears throat> Özür diliyorum. Evet, aslanlarla devam edelim. Aslan burcu yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü açık hava etkinlikleri. Bugün yorucu ve stresli olabilir sizin için. Bir akrabanızdan borç para aldıysanız bugün her koşulda o parayı geri iade etmek zorunda kalabilirsiniz. Aile işlevi yeni arkadaşlar edinmenizi sağlayabilir. Ailenizle katıldığınız davetlerde ya da ailenizin, e, ailenize gelen misafirler arasında bir şekilde yeni arkadaşlar edinebileceğiniz kişiler olabilir. Ama seçiminizde dikkatli olun. İyi arkadaşlar her zaman korumak isteyeceğiniz bir hazine gibidir. Kötü arkadaşlardan da nasıl kurtulacağınızı şaşırırsınız. Bugün sevgilinizle duygusal şeyler söylemeyin. Hayattan zevk almak için, arkadaşlarınızı da görmek için zaman ayırmalısınız sevgili aslan burçları. İzole ve toplumdan kopuk kalırsanız kimse sizi kurtarmaya gelemez. Kimse sizin ne yaşadığınızı bilemez, size destek olamaz. Dışarıdan bir taraf siz ve partneriniz arasında farklılıklar yaratmaya çalışabilir. Ancak bunu ikiniz de e, bertaraf edebileceksiniz, ortadan kaldırabileceksiniz. Öğrenciyseniz zor ve karmaşık olduğunu düşündüğünüz konular hakkında öğretmenlerinizle rahatça konuşabilirsiniz. Öğretmenlerinizin tavsiyesi o konunun karmaşıklığını anlamanıza yardımcı olacaktır. Yani artık karmaşık olmayacak. Sağlığınıza büyük fayda sağlaması için e, sütlaç ya da işte süt, şeker ve pirinçle yapılan başka tatlı biliyorsanız yapabilirsiniz. Sonra e, bunları tüketin sevgili aslan burçları. Başaklarla devam ediyoruz. Başak burcu yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü diyetinize uygun özen gösterin. Özellikle öğünlerinizi kaçırmamanız gerektiğini bilin. Yoksa e, migren hastasıysanız özellikle sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, aşırı duygusal stres de yaşayabilirsiniz bu nedenden dolayı. Size tavsiyemiz alkol ve sigaraya para harcamaktan kaçının sevgili Başak Burçları. Bunu yapmak sadece sağlığınızı bozmaz, aynı zamanda finansal durumunuzu da kötüleştirecektir. Yakınınızdaki biri son derece tahmin edilemez bir ruh hali içinde olacak. İş baskınız arttıkça zihinsel kargaşa ve çalkantı da artacak sevgili Başak Burçları. Günün ilerleyen yarısına doğru rahatlamalısınız artık. Geçmişinizden birinin sizinle iletişim kurması ve onu e, unutulmaz bir gün haline getirmesi muhtemel olacak. Eşiniz bugün sağlığınıza karşı duyarsızlaşabilir. Bugün servetinizde bekleyen bir artış söz konusu olacak. Geçmişte yapılan bir yatırım bu artışın sebebi olabilir. Finansal beklentilerinizi hızlandırmak için e, geçmişte yaptığınız yatırımları şöyle bir gözden geçirin sevgili Başak Burçları. Terazilerle devam ediyoruz. Terazi burcu yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü çocuksu doğanız yüzeye çıkacak ve eğlenceli bir ruh halinde olacaksınız. Seyahat etme ve para harcama havasında olacaksınız bugün. Ama yaparsanız pişman olacaksınız sevgili teraziler. Sosyal etkinlikler etkili ve önemli insanlarla ilişkinizi geliştirmek için mükemmel bir fırsat olacaktır. Aşk ilişkisi hakkında yüksek sesle yaygara koparmayın. Bugün işinize ara vererek eşinizle biraz kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Market alışverişi yüzünden eşinize kızabilirsiniz. Bugün arkadaşınız büyük bir beladan kurtulmanıza yardımcı olabilir. İyi arkadaşlar, iyi ki varlar. Finansal beklentilerinizi arttırmak için siz de gümüş bileklik takın sevgili terazi burçları. Akreplerle devam edeceğiz. Acaba Akrep burcu bugün neler yaşayacak?
Evet sevgili Akrep burcu, yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü arkadaşlarınız veya aile üyelerinizle keyifli bir gezi sizi rahatlatacaktır bugün. Komisyonlardan, e, temettülerden veya telif ücretlerinden yararlanabileceğiniz bir gündesiniz. Çocuklar ev işlerini tamamlamanıza yardımcı olacaklardır. Bugün e, bazı olaylara dalmayın. Hani önemli olan bazı olaylara. Yarın yapmanız gereken şeyleri bugün yapmayın. Öyle toparlayayım size. Güne başlarken biraz yorucu olabilir ama gün ilerledikçe güzel sonuçlar almaya başlayacaksınız. Günün sonunda kendinize zaman ayırabilecek ve size yakın biriyle karşılaşarak bu zamanı değerlendireceksiniz. Eşinizin talepleri sizi biraz strese sokabilir. E, yaptığınız işler büyükleriniz tarafından takdir edilecek ve bu da yüzünüzü gülümsetecek sevgili akrep burçları. Aşk ilişkilerinizi geliştirmek için eğer e, çevrenizde varsa inekleri sarı renkli yiyeceklerle besleyebilirsiniz. Yay burcu. <clears throat> Ee, sevgili yaylar, yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü doğa size olağanüstü bir güven ve zeka verdi. Ee, bu yüzden bunu en iyi şekilde değerlendirin. Bugün kardeşlerinizden biri sizden borç para alabilir. Sevgili yay burçları, bir saniyenizi <clears throat> rica edeceğim. Vallahi sırf bu kayıtları yapmak için bir daha klimanın karşısında oturmayacağım. <laughs> Bu sıcakta da nasıl dayanacağım bilmiyorum ama e, kardeşleriniz sizden maddi yardım isteyecekler. İsteklerini yerine getirecek olsanız da bu mali sıkıntılarınızı daha da kötüleştirebilir sevgili yay burçları. Aile sorumluluklarınız artacak ve zihninizde gerilim oluşacaktır. Sevdiklerinizden bir telefon aldığınız için heyecanlı bir gün geçirebilirsiniz. Çocuklarınıza zaman yönetimi ve zamanı en verimli şekilde kullanma konusunda tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Eşiniz bugün size hayatındaki değerinizi anlatan güzel sözlerle gelecek. Bugün ülkenizle ilgili bazı ilginç gerçekleri öğrenince şaşırabilirsiniz. Ee, süt, şeker ve pirinçle yapılmış tatlı, yani sütlaç hazırlayıp mükemmel mali faydalar için genç kızlara dağıtın diyor burcunuz sevgili yay burçları.
Oğlaklarla devam edeceğim. <clears throat> Evet sevgili Oğlak burcu, yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü zihinsel huzur için kendinizi bazı bağış ve hayır işlerine dahil edin. Geçmişte paranızı yatırmış olduğunuz, e, o yatırımdan bugün faydalanmanız muhtemel olacak. Diğer insanların önerilerini dinlediğiniz ve üzerinde çalıştığınız bir gün önemli olacak bugün. Sevgiliniz olmadan zaman öldürmek sizin için zor olabilir. Bugün canınız yataktan kalkmak bile istemeyecek ve tembellik yapacaksınız. Ancak daha sonra zamanın değerini ve hiçbir şey yapmadan onu nasıl boşa harcadığınızı anlayacaksınız. Bugün pazar, kalkın silkelenin sevgili oğlaklar. E, tatil yapmanız için verildi size ama tembellik değil yani. Hafta içi yapamadığınız işleri bugün yapın diye. Gün içinde eşinizle tartışabilirsiniz ama bugün yemek yerken bu tartışma çözülecektir. Bugün düşüncelerinizi ve hedeflerinizi güçlendirmek için tanınmış bir kişinin otobiyografisini okuyabilirsiniz. Örnek teşkil edebilir o kişi size. Aşk hayatındaki engelleri kaldırmak için yardıma muhtaç insanlarla yemek paylaşın sevgili Oğlak burçları. Kovalarla devam ediyoruz. Sevgili Kova burcu yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü daha iyimser olmak için kendinizi motive edin. Güven ve esnekliği arttırırken aynı zamanda korku, nefret, kıskançlık, intikam gibi olumsuz duygulardan kurtulmaya da hazırla, hazır olabilirsiniz bugün. E, taşınır mallarınızdan herhangi biri çalınabilir. Bu nedenle onlara iyi bakmanız gerekiyor. Aşırı enerjiniz ve muazzam coşkunuz olumlu sonuçlar getirecek ve aile içi geriliminizi azaltacaktır. Bugün alışverişe giderseniz muhtemelen kendinize güzel bir elbise ya da elbise malzemesi alabilirsiniz. Evlilik hayatınızın en güzel günü olacak. Aşkın gerçek coşkusunu yaşayacaksınız. Bugün yaptığınız işler büyükleriniz tarafından takdir edilecek ve bu da yüzünüzü güldürecek sevgili kovalar. E, bronz bağışlayabilirsiniz. Merkür'ün olumlu etkisini arttırmaya ve böylece ekonomik büyümenizi arttırmaya yardımcı olacaktır. E, birine bronz bir şey hediye edebilirsiniz mesela. Son burcumuz Balık burcu. Valla benim bu sesimden kurtulacaksınız <laughs> Balık burcundan sonra. Balıklar yirmi Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü kişisel gelişim projeleri birden fazla şekilde karşılığını verecektir. Kendinizi daha iyi hissedecek ve kendinizden emin olacaksınız. Ee, köklü ve tanınmış bir iş adamıysanız bugün paranızı çok düşünceli bir şekilde yatırmanız gerekmekte. Aile üyeleriyle vakit geçirmek keyifli olacaktır sizin için. Sevdiğinize sert sözler söylememeye çalışın. Yoksa sonradan tövbe etmek zorunda kalabilirsiniz. Boş zamanınızı akşam bir yakınınızın evinde geçirebilirsiniz. Ancak bu süre zarfında onların söylediği bir şey için kendinizi kötü hissedebilir ve beklediğinizden daha erken dönebilirsiniz.
Eşiniz mahallede duyduğu bir şeyi gündem yapabilir. Yıldızlarınız bu akşam arkadaşlarınızla eğlenebileceğinizi söylüyor ancak unutmayın, ılımlı olmalısınız. Bu sizin anahtarınız. Sevgilinize gül, karanfil, yasemin gibi beyaz çiçekler hediye ederek aşk hayatınızı ilginç hale getirebilirsiniz sevgili balık burçları. Evet, bugünlük sizler için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, ben iyi idare ettim. Siz de bana iyi katlandınız. <laughs> Teşekkür ediyorum. Klimadan dolayı sesim böyle bir garip oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın. BurçManya'da kalın. Bay bay.